Teröristlerin korkulu rüyası jandarma komandolar.
Teröristlerin çok güvendikleri, girilemez dedikleri alan Mehmetçiğin kontrolü altında.
JAK timleri çoğu zaman depremlerde, sel felaketlerinde ya da doğal afetlerde görev yapıyorlar.
Jandarma su altı arama timleri her türlü zorlu doğa şartlarında görev yapmak için eğitim alıyorlar.
Verilen her görevi de başarıyla yerine getiriyorlar.
Jandarma su altı arama kurtarma timleri denizde, gölde, nehirde. Onları hep zorlu görevlerde görüyoruz. Yeri geliyor delil arıyor, yeri geliyor can kurtarıyorlar.
Jandarma Genel Komutanlığı asayiş ve trafik konusunda motosikletli timlerle görev başında.